Ama onu dileme ve aynı zamanda başkalarında onu dileme duygusunu uyarma. İnsanlarda bundan daha büyük bir şey yoktur. Bundan daha büyük. Allah'ı tanıtma, Allah'ı sevdirme, insanların Allah'la olan irtibatlarını güçlendirme, kopmaz hale gelme. Bil urvetil vüthqa lenfisame leha. Onları kopmaz bir urganla bağlama. Dünyada bundan daha değerli, ukbada bundan da daha değerli bir şey yoktur. Onun için Enbiya-i İzam hayatı seniyelerini hep bu espriye bağlamışlar. Bu temel düşünce, bu temel disiplin, bu temel anlayışa bağlamışlar. Evet, o ölçüde onlar kadar kıymetli kimse gelmemiştir. Onlar kadar ağır bir vazife ile tavzif edilmiş insan da yoktur. Ve aynı zamanda onlar kadar da sadece onu dileme, onu dilendirme, herkesin onu dilemesini temin etme ve karşılığında hiçbir şey istememe. Yapılan hizmetler karşılığında iş bir bedele bağlanmışsa, böyle kendini beğenmiş insanların başarılı oldukları görülmemiştir. Muvakkaten başarılı olsalar bile bir muhalif rüzgar esmiş, her şeyi harman gibi savurmuştur. Ülül Azim peygamberler sıralanırken Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti İbrahim bu arada söyleniyor, peygamberler babası, Hazreti Şuayb, Hazreti Lut. Bunlar hepsi ne diyorlar yani? Vazifemizi biz Allah için yapıyoruz. Allah bir mabudu mutlak, maksudu bil istihkaktır. Sevdirmeye çalışıyor, onu dilemeye çalışıyoruz ve sizi onu dileyebilecek hale getirmeye çalışıyoruz. Ama ve ma es'elukum aleyhi min ecr in ecre illa ala rabbil alemin. Bunun karşılığında zerre kadar sizden bir şey beklemiyoruz. Zerre kadar bir şey beklemiyoruz. Muhatabı inandırmanın çok önemli esaslarından bir tanesi budur. Bir şey yaparsınız, fakat yaptığınız şey içinde size ait bir kısım menfaatler gözetiyorsanız, evvela size teveccüh eden insanların teveccühlerini kırmış olur, onlar nazarında itibar kaybına uğramış olursunuz.
Evet, bu insanlar bu işi yapıyorlar fakat beklentileri yok. Bu işe vire bismillah deyip yürüdükleri zaman saydık yüz liraları vardı. Ayrıldıkları zaman o işten baktık doksan küsür liraları kalmış. Ya bunu bile koruyamadınız mı? Bir şeyden şüphelendiğimizden dolayı onu da orada harcadık. Bu köy muhtarlığından devlet idare eden insanlara kadar herkes için söz konusu olduğu gibi aynı zamanda şu adanmışlar topluluğu en büyük dinamiği adanmışlıktır. Beklentisizliktir. Sürekli nazarları Allah'a çevirip ve karşılığında bir şey beklememedir. Ve bu peygamber yoludur. Bu türlü davranma peygamberin dediği şeye uymadır. Allah'ın muradı sübhanesine uyma demektir. Ve ma es'elküm aleyhi min ecr in ecre illa ala rabbil alemin. Kelimesi kelimesine Hazreti Nuh ne demişse Hazreti Hud da onu diyor. Oysa ki devir değişmiş, şartlar başkalaşmış, zaman farklı yorumlar ortaya koymuş. O toplumun derdi, problemi daha farklı. Hazreti Nuh'un kavminin Ved, Yavuz, Yavuk, Nesir gibi problemleri var. Büyük insanları ilah edinmiş, onlar karşısında temenna duyuyor. Yerin altında gömülü olan insanlardan bir şeyler bekliyorlar. Onlara hitap ediyor gibi konuşuyorlar. Akıllarını yemişler. Ved, Yavuz, Yavuk, Nesir. Her devirde de olabilir.